Alamıyorsun olayın. Yani bir dönem diyordum ki ben ya bir yarın olmazsa da bir yeni bir şeye uyanmasak. Şimdi sabah oluyor böyle uyanınca korkuyla diyorum bugün şimdi gene ne olacak, böyle bir çelişki, hırgür olan bir şey. O zaman diyordum ki ya şöyle bir şey olsa ya hani böyle bir kısım mahlukat kış uykusuna yatıyor ya. Şimdi 3-5 ay yatıyor, sonra hani kışın yatıyor, bakıyor o bahar, günlük güneşlik, yeşillik. Diyordum ki ya böyle bir şey olsa ya hani böyle istemli irade olarak yatabilsek uykuya. Şöyle gözümü kapatırım. Geçer bir ay sonra bir aralarım birini, derim ne iş, bitti mi kavga? Deseler ki yok devam ediyor. Kapatırım gene. Bir işte bir ay daha geçer, 2 ay daha geçer. Bir açarım gözümü, ne oldu bitti mi? İşte bitti derlerdi. Ben de kalkarım da böyle bir ruhum huzur bulur diye düşünüyor idim. Yani böyle hayat zehir halini almıştı ve hala da hayat zehir olarak devam ediyor. Ama işin artık böyle sebepler çok değişik sebepler de ortaya çıktı. Bu İslami cenah asıl olarak böyle bir şey yaşıyor. Şimdi bu laikçi kesim iki şeyi göz önüne alması gerekiyor. Bu işte Amber'in zamanında. Birincisi bu ne yazık ki bütün insanlar içinde böyle bir yapı var. Yani otoriteye itaat, bu parti yönünden bir otoriteye itaat durumu var. İki, halk yönünden baktığın zaman da ben gene mesela şöyle bir şey de düşünüyorum. Bu mahalli seçimden önceydi. Çokça konuşuyor idim. Şimdi dışarıda mesela pazarda birileriyle konuşuyoruz. Ya diyor ki adamlar ne yapacaksın kardeşim diyor, yani bu Adalet Kalkınma Partisi'ne oy vermeyip de nereye oy vereceksin? Mesela o dönemde o kadar çok ben gördüm ki böyle hiç alaka yerden biri diyor ki ah diyor Muhsin Başkan. Muhsin Başkan olacaktı ki abi diyor. Ya diyorsun ki işte böyle kalite kim geldi geçti. Yani diyorsun ki işte adam siyasetçi, o kadar güvendi gittik, şu çıkan işlere bak diyor vatandaş. Biri diyor ki Muhsin Başkan. Muhsin Başkan'da var mı böyle bir şey? Adam tertemiz adamdı. Geldi gitti. Şimdi baktığın zaman yani bu böyle büyük bir oyun. Muhsin Yazıcıoğlu'nun yani aşağı yukarı bir öldürüldüğü gibi görünüyor zaten. Yani herkesin kanaati o. Muhsin Yazıcıoğlu muhtemelen şu kavgalar, olayları planlayanlar halkın yöneleceği Muhsin Yazıcıoğlu gibi bir lideri ortadan kaldırdılar. Hatta Süleyman Soylu, Numan Kurtulmuş da Adalet Kalkınma Partisi içinde alındı. Yani yönelecek işte bir tarafta CHP var, öbür tarafta MHP, HDP, bir de Adalet Kalkınma Partisi. İnsanlar gidecek bir yer bulamadığı için oy vermiyor. Yani ortada hakikaten bir lider, Ki Muhsin Yazıcıoğlu mesela o dönemde olsa ben epey bir oy alacağını tahmin ediyorum. Çok fazla insanlar yani vefat etmiş, kaç yıl olmuş. Çok fazla gördüm ben ah Muhsin Başkan diyenleri. Hatta cemaat şöyle bir hata da yaptı. Mesela bir gün bir dükkana girdim. Birine babası telefon etmiş, konuşuyor. Diyor ki baba ne yapacağız? Babası diyor ki oğlum kime oy vereceğiz diyor. Bu da diyor ki baba kim ne yapacağız diyor ya mecbur diyor gene diyor Tayyip Erdoğan'a oy vereceğiz filan. Ben dedim ki ne iş, kimle konuşuyordun? Dedi ki babamla konuşuyordum. Diyor ki oğlum kime oy vereceğiz? Ne diyeyim ben de bakıyorsun diyor. Gene işte Tayyip Erdoğan'a. Dedim ki ya ama bak şimdi o diyor ki ben çok oy alırsam, şimdi Tayyip Erdoğan mesela bir cemaate ilk çatmaya başlarken hesaplı çatıyordu başta. Millet işte vur vur dinlesin cemaat, inlesin cemaat dinlesin falan deyince hop diyordu orada çok temiz mümin kardeşlerimiz var. Sonra baktı ki ya bu milletin pek de aldırdığı yok. Böyle cemaati filan. Gittikçe artırdı dozunu. Hatta seçimde, o mahalli seçimde demişti ki büyük bir oy kaybına uğrarsam cemaate karşı bir hareket başlatmayacağım. Ama büyük oy kaybına uğramazsam cemaatin yani halledeceğim demişti. Mahalli seçimde fazla bir oy kaybı olmadı. Ondan sonra da gittikçe hani önceden o temiz mümin kardeşler denen abiler, ablaları da mitinglerde diline dolayıp yani bütün topyekün cemaate karşı bir tavır almıştı Tayyip Erdoğan. Şimdi bu şeylere diyorum ki ben ya bak adam diyor ki ben çok oy alırsam cemaatin işini bitireceğim. Bu kadar İslami hizmet var. Şimdi onun kökünün kesilmesi yani bu doğru bir şey mi? Buradan vebal gelir üstüne. Ya diyor ki adam kardeşim diyor cemaatçiler de diyor ki CHP'ye oy ver. Şimdi ben o işleri anlayamadım. Yani bu kadar üst üste hata yapılır mı? Şu cemaatin yaptıklarına bakıyorsun. Mesela Risale-i Nur'ları Türkçe'ye çevirdiler. Risale-i Nur grupları koptu. Sonra o şey ile işte o mülane denen şey herkes beddua dedi. Oradan böyle bir itibar kaybı oldu. Sonra bir de CHP'ye oy verelim deyince ha kalan şeyi de oradan kaybettiler zaten. Böyle bir %10 civarı bir şeyler vardı. Bir onun da 3'te 2'sini de bu CHP'ye de oy veririz deyince de onu da kaybettiler. Şimdi adam diyor ki ne yapayım kardeşim diyor kime oy vereyim? Ya dedim ki ben mesela Büyük Birlik Partisi'ne oy verirseniz olur dedi. Yani cemaat diyor Büyük Birlik Partisi'ne oy verin dese veririm. Adam cemaatçi değil. Yani o şeyden de rahatsız. Bu yani hükümetin cemaati yok etme isteğinden. Cemaat Büyük Birlik Partisi'ne oy ver dese veririm diyor adam. Bir de şöyle çevreye baksam bir 5-10 oyu var yani. Anne, baba, hanımı, çoluğu, çocuğu, kardeşi filan çevresi. Cemaate diyor ki CHP'ye oy verin. Dolayısıyla Adalet Kalkınma Partisi bu kadar fazla oy aldı. Yani bunun içinde bir şey yok yani. Yani ben mesela bir yıldır şöyle düşünüyorum deminden beri, bir tek kişi bile hatırlamıyorum ki ya hiçbir şey yok desin. Kiminle konuşsam böyle çok sıkı Tayyipçiler bile diyor ki ya demiyorum ki bir şey yok. Var diyor bir şeyler. Ama diyor kardeşim bunlar da işte hani one minute olayı, sonra bu Amerika ile arayı açma filan. Şimdi diyor Batı dünyası diyor Tayyip Erdoğan'ı diyor yıkmaya çalışıyor. Bunlar da diyor onlarla beraber işte karşı tavır aldı. Niye Amerika'da, niye Türkiye'ye gelmiyor filan gibi şeyler konuşarak işte bir de diyor ki CHP'ye oy ver filan. Şimdi bütün bunları göz önüne alınca vatandaş gene Adalet Kalkınma Partisi'ne oy verdi. Yani bütün şeye baktığın zaman bu kadar oy almasının sebebi aşağı yukarı bu. Şimdi buradan ikinci boyuta geçeyim ben. Ha bir şey söyleyeyim bu konuya girmeden. Bu sosyal medyada, internette böyle garip bir şey var. Bu gene böyle psikolojik bir şey ama ben başka ülkelerde Türkiye'deki kadar kötü değildir muhtemelen. Şimdi anonimlik, yani isminin belli olmaması, kim olduğunun belli olmaması, bu konuda da çok test deneyler yapıyorlar. Şimdi insanlar böyle kim oldukları belli olmayacak ise, yani isimleri ortaya konmuyor ise, şahıs olarak görünmüyorlarsa, böyle en kötü tarafları ortaya çıkıyor. Şimdi bu Türkiye'deki sosyal medyaya bakıyorsun, böyle çok ciddi bir şey konuşulmuş. Altında birbirine girmiş vatandaş. Bir küfürler, bir küfürler. Ya şimdi o yani yukarıdaki konuşmaya baksan orada bir başka seviye var. Aşağıda işte küfürler, şunlar bunlar. Yani bu şekilde bir seviye düşüklüğü ne yazık ki internet medyasında var. Böyle lafının başı sonu küfürlü böyle bir yapı var. Ve bu Aslında gittikçe seviyeyi düşürüyor da. Yani insan mesela yanlış bir şey yapıldığını gördü. 1, 2, 3, 5 kişinin yaptığını gördükten sonra o da artık başlıyor o şekilde küfürler yazmaya, küfürler etmeye. Yani bu sadece Amberin zamanı ya da diğerlerine yönelik bir şey değil ama gene de yani bu çirkin bir şey de şimdi o sosyal medyaya o şekilde not düşenler zaten onlar belli yapıdaki insanlar. Ancak Tayyip Erdoğan'ın ya da bir kısım İslami gazetecilerin <clears throat> daha seviyeli cevap vermeleri gerekirdi. Yani bu işte edepsiz kadın mesela, bilmem ki böyle bu kadar yakışıksız bir şeyi bir şahıs yapıyor. Yani ya muhalifin bir gazeteci ya. Şimdi hakaret mi etmen gerekiyor? Yani onlar da bir olmaması gereken ayıp bir şeyler. Hatta ben şöyle söyleyeyim. Şimdi ben halkın oy verme konusunda biraz böyle mecbur kaldığını düşünüyorum. Ama İslami basın yönünden baktığın zaman orada da ben büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Bu geçmişte, bu 20 yıl kadar önce radyo programı yapıyordum ben böyle 93'ten 2001'e kadar çok yoğun radyo programı yapmıştım. Epeyce bir gazeteciyle, siyasetçiyle de misafir alarak program yapmıştım. Mesela Ahmet Taşgetiren'le böyle şahsen ben o zaman tanışıyor idim ve program yapmış idim. Mesela Ahmet Taşgetiren gerçi bugünlerde gene hala bir barıştırma niyeti var. Mesela Hasan Karakaya ile şahsen tanışıyordum ben. Hatta bu dönemin, bu kavga ilk koptuğu dönemde böyle 1-2 saatlik telefon edip de bir tartışmalarımız oldu. Abdurrahman Dilipak mesela bizim radyoya geliyordu. Şimdi tam hatırlamıyorum ben beraber yapmış mıydım ama bizim radyoda program yapmıştı, orada konuşmuştuk. Şimdi mesela Abdurrahman Dilipak'ın tavrını yani ben hiç yakıştıramadım. Mesela çok büyük bir hayal kırıklığı benim için Abdurrahman Dilipak. Ahmet Taşgetiren gene bir ölçüde seviyeli durmaya çalışıyor ama bu Yeni Şafak'tır, Star diğer yazarlarıdır. Akit gazetesidir. Yani ben artık o gazeteler, hatta Hasan Karakaya'yı arayıp demiştim ki artık sizin gazeteyi okuyamıyorum arkadaş demiştim. O kadar asabım bozuluyor ki yani nasıl bu şekle geldiniz gibi. Yani o gazetelere hakikaten böyle tahammül, aylarca böyle tahammül edip bakamadım bile. Hala böyle tek tük kişiler bir bakalım mesela Ahmet Taşgetiren ne demiş gibi böyle tek tük bakabiliyorum ancak.
Ama mesela Mehmet Şeker kalkmış FETÖ diye yazı yazıyor. Yani Fethullah Gülen Hoca Efendi işte ömür yani bir İslam hizmetine çalışmış bir hoca efendi 76 yaşında FETÖ diye yazılar döktürüyor. Yani bu kadar böyle seviyesizlik, şimdi Amberin zamana karşı seviyesizlik oluyor da bizim tarafta da muhalifine karşı yapılan seviyesizliklere baksan, yani kendi tarafına da ne yazık ki böyle seviyesiz tavırlar aldı bizim cenahtaki gazeteciler. Yani Amberin Hanım durum böyle. Şimdi peki İslam ne öngörüyor? Asıl oraya gelelim. Şimdi İslam kişiye değil de cemaate yönelir. Ama burada bir şey var. Yani insan hakikaten bilmediği bir konuda, şimdi İslam bir din. Ve Türkiye'deki insanların büyük çoğunluğunun dini. Bir böyle 50-60 gibi insan da ya da şöyle söyleyelim. Şimdi kendini ne kadarına dindar sayıyorsun dediğin zaman epey böyle 70-80'i falan ben dindarım diye kendini dindar da kabul ediyor. Ama mesela cuma namazı kılma oranı böyle 50-60 gibi vardır. İşte teravih kılma, oruç tutma vesaire. Yani Türkiye'de şimdi bu kadar insanın dini. Yani ben bir şey de söyleyeyim. Şimdi Amberin zaman diyor ki bunlar sorgulanmıyor. İşte bunlar düşünmüyor vesaire ve İslam'ı suçluyor. Ben de derim ki ya sen şimdi gazetecisin. Türkiye'de yaşıyorsun. Türkiye'deki insanlar işte Müslüman, yani bunlara hitap ediyorsun. Sen bunların dinini hiç acaba bunların dininde ne var? Mesela bir Kur'an-ı Kerim meali okudun mu? Şimdi bir Kur'an-ı Kerim meali okudun. Mesela bir hadis kitabı, işte Buhari filan gibi. Yani böyle bir iki ay içinde okunabilir bunlar. Bunları okudun mu mesela? Yani şimdi bu Müslümanların seviyesiyle alakalı bir şey konuşurken şimdi sizin şeylere bakıyoruz. İşte bir gün Fatih Altaylı anlatıyor. Ne diyor? Namaz diyor Şafii'de 4, Hanefi'de 5 mi? Mesela böyle bir şey söylüyor. Ya etme kardeşim ya, bu Türkiye'de yaşıyorsun. Bir namazların rekatlarını bari öğren. Bir de hani biliyormuş gibi işte diyor polis efendi diyor. Sen diyor adama soruyorsun ama diyor bu diyor mezheplere göre değişir diyor filan. Şimdi yani bir de kendi halinize bakın. Şimdi Kur'an hakkında, sünnet hakkında, İslam dini hakkında konuşuyorsunuz. Yani başkalarına diyorsun ki bunlar hiç sorgulama bilmiyor. Yani sen sorgulama mı biliyorsun? Sen de ezberden konuşuyorsun. İslam cemaate yönelir, İslam birey dini değildir. Bak Müslümanları tenkit et, bir şey demem. Ama İslam'ı tenkit ediyorsun. Hiç bilmediğin İslam hakkında bir de böyle iri iri laflar söylüyorsun. Bir de onları sorgulamamakla suçluyorsun. Yani sen mi sorguluyorsun? Şimdi böyle psikolojide bir yansıtma diye bir şey var ya, böyle karşı tarafı suçluyorsun da aynısı senin kendinde var. Şimdi teorik olarak Kur'an-ı Kerim'de bu cemaate hitap etme, yönetici yönetilen ilişkileri nedir? Ben bunlarla alakalı bir kısım ayetleri okuyayım ki bir kere Kur'an-ı Kerim meali okumuş olsa idi eğer amberin zaman, ya da hani bu desek işte yönetici yönetilenle alakalı ne gibi ayetler var? Bir işte şimdi bu internete bakınca hemen o tip ayetler de çıkıyordur muhtemelen. O şekilde bile baksa ya nasıldır ayetler, o konuda bir fikri olurdu. Şimdi ben bir kısım ayetleri nakledeyim. Bu ilk okuyacağım ayetleri önceden bu işte Adalet Kalkınma Partisi'nden önce bu 90'lı yılların ilk yıllarında ben bir dönem bu fahri vaizlik yaptım. O dönemde Diyanet seçim yaklaşırken diyordu ki şu ayetin böyle hutbelerde, vaazlarda okuma, yorumlama işini seçim sonuna kadar erteleyin gibi şeyler geliyordu, yazı geliyordu müftülüklerden imamlara. Yani şu ayetleri karıştırmayın bugünler diyorlardı. Şimdi ayet şu, Nisa suresi 58 ve 59. ayet.